Kırıkkale'nin Yahşihan ilçesinde serinlemek için girdiği Kızılırmak'ta kaybolan on altı yaşındaki çocuğun cansız bedenine ulaşıldı.
Dakikadan sonra çağırıyor, bağırıyor, hiç.
Olay Yahşihan ilçesine bağlı Üç Evler mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Suriye uyruklu on altı yaşındaki çocuk kuzeniyle birlikte serinlemek için Kızılırmak'a girdi. Bir süre sonra sudan çıkan kuzeni on altı yaşındaki kuzenini göremeyince yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İhbarın ardından olay yerine jandarma, sağlık, AFAD, Yahşihan Belediyesi itfaiyesi, Kırıkkale Belediyesi sualtı arama kurtarma ekipleri ve dalgıç polisleri sevk edildi. Kızılırmak'ta yapılan kısa süreli arama çalışmasının ardından polis dalgıçlar on altı yaşındaki çocuğun cansız bedenine ulaştı. Olay yerinde bulunan çocuğun yakınları sinir krizi geçirdi. Sudan çıkarılan cenaze otopsi işlemleri için hastane morguna kaldırıldı.